Size Clash of Clans'ta hile nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Linkini de veririm, oraya basarak indirebilirsiniz. Şimdi Clash of Clans'ınıza giriyoruz. Evet arkadaşlar, benimki böyle, daha yapmadım, yapacaktım. Evet, görüyorsunuz, hazineye girelim. Hazine full doldu arkadaşlar. Şimdi depoyu dolduralım, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duvar, her şey var. Barbar kral, büyücüler. Ben arkadaşlar zaten hepsini son seviyeye getirdiydim. Bakın görüyorsunuz büyüler. Hatta alabilirsek. Hatta bir tane savaşalım. Arkadaşlar biri bulursak. <coughs> Kimse yok. Sonra. Evet arkadaşlar, böyle işte. Ara sıra böyle oluyor bende. Sizde olmaz. Çünkü benim tablette bir sorun var. Böyle oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz. Baştan gireyim. Hemen baştan gireyim arkadaşlar.
Anne.
Evet. Geliyor arkadaşlar. Baştan açtım. Geliyor. Ara sıra böyle kapatıp açmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Durdu diyor. Böyle bir deneyelim şansımızı, yoksa videoyu bitireceğim. Evet. Gelecek mi acaba? Hı. Arkadaşlar geliyor gelmiyor. Bende öyle oluyor. Benim internette sorun var zaten. Gelmiyor arkadaşlar. Şimdi size linkini veririm aşağıda zaten. İlk başta da demiştim açıklamalardan. Sizde böyle olmaz arkadaşlar. Yani hiç şey yapmayın. Yani o bende de olur falan demeyin. Başka bir videoyla, hilelerle görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar. Hatta bir şey daha geliyor. Eğer durdu demezse. Evet, geliyor.
Son olarak size bir savaşayım da onu göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi birine saldırak eğer bulursak. Hah, buldum. Şimdi arkadaşlar balonlar var. Balonları şöyle şöyle salıyorsunuz. Şöyle salıyorsunuz. Benim şeyim böyle. Okçu krallarım da böyle arkadaşlar. Barbar kralım var. Sonra şeyim var. Okçu kral. Arkadaşlar balonlar her zaman bomba atıyor. Okçular zaten biliyorsunuz. Barbar kral falan. Evet. Yendim arkadaşlar. Evet, yendim, oynadım. Bakın şimdi gördünüz zaten. Balonlar falan, eğitme. Her şey son güç. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoyla görüşmek üzere.